Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Excel'in yeni fonksiyonlarından metin böl ile ayırma işlemi yapmak istiyorum. Bakınız burada e, virgüllerle ayrılmış ama dikkat ederseniz virgül de var, iki nokta da var, noktalı virgül de var, slash da var. Farklı farklı karakterlerle e, ayrılmış rakamlar var. Bunları bir seferde nasıl ayıracağız? O zaman şöyle özel bir kullanımımız var. Metin böl text split. Arkadaşlar buna üç yüz altmış beş veya iki bin yirmi birde bilemiyorum. Ulaşabilirsiniz ama yeni fonksiyonlar. Bunu aldık. Bakınız tek bir tane verirseniz bir tek ondan ayıracaktı. Ee, ama bu sadece e, noktalı virgül ayırması anlamına gelir. Bizim yapmak istediğimiz ise bakın burada ona dizi sabiti şeklinde vermek. Yani e, bir büyük parantez açıyoruz. Orada noktalı virgül, ondan sonra virgül, ondan sonra iki nokta üst üste virgüllerle ayırıyoruz. Virgüllerle. Ondan sonra e, slash gibi, ondan sonra karakterleri veriyoruz. İki noktayı verdik mi? Virgülü verdik. Noktalı virgülü verdik. İki noktayı verdik. E, iki noktalı virgülü verdik. E, bir bakalım. Tabii e, hata yaptık. Şöyle bunu ayırdık. Sonra bunu ayırdık. Noktalı virgül e, onu koyduk. E, noktalı virgülü kullanırken dikkat etmek lazım. İki nokta üstü noktalı virgül, noktalı virgül. Şimdi e, slash. Evet, bu şekilde. E, tabii küme parantezimizi de kapatmayı unutmayalım. Bakın böylelikle birçok karakterden ayırma işlemini gerçekleştirmiş olduk.